This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Benim bir videom vardı, onu niye sildin abi?
Hangisi?
Komik futbol.
Çünkü yayınlarda futbol yani komik değil.
Ama komik.
Yo, değildi. Baktım izledim, yarrak gibi video dedim. Arda Turan vaka bak Arda abi de vaka vaka falan izledik zaten birçoğunu amına koyayım.
Tamam, sadece orayı izledik.
Ya kardeşim güzel değildi amına koyayım ya.
Tamam.
Götürüyorum kaynanalara. Sana da yapayım mı? Yapmam ki.
Almanya'da da 7500 euroymuş.
Kahvelerim taze.
Hadi bak.
Yazardık orada. Gör, yani nasıl bir çalışma ortamı var bu çocuğun.
Evet.
Abi ya.
Evet.
Doğru. O su yüksek.
<laughs> Ya kanka senin orada ne işin var ya?
Harbiden bu.
Ya reis tamam zam alacaksın, tamam terfi edeceksin ya.
Devam ediyor Banuel.
Abo.
Mikrofonu bırak ulan.
Mikrofonu sağlama.
Korktum, başıma geldi Banuel.
Canlı bir de ya.
Arkadaşım Fırat Yıldız eğer yardım edebilirse. Evet Banuel şu anda Mersin'de durum bu şekilde diyelim ve sözü tekrar Mersin'den İstanbul'a bırakalım.
Hayırlı iftarlar demişler. Hey millet, hayırlı iftarlar yazmış bir izleyicimiz.
Çok iyi.
Oğlum dur, daha iftara var, daha 3,5 saat var ya. Vallahi zaman da geçmiyor.
Ne güzel.
Abi surat ifadelerine bakın. İnsanlar düşerken surat ifadelerine bakın.
Allah! <laughs> Arkadaşlar.
Düşerken tamam mı surat ifadesi?
Dakikalarını yani güzel dakikalarını sayar olduk.
Fatih Terim burada çok karizmatik ha. <laughs> Amına.
İkinizi de tutayım da şöyle.
Bak bak bak, karizmasından ödün vermiyor Fatih Terim burada. Bak bak tutayım da şöyle.
Platformun üzerindeyiz. Platform kaydı ayağında.
Biz hem işte Türk İslam aleminin tüm dünyada Kurban Bayramı'ndan o manevi hazlı...
Ben
Işınlandı.
Adam ben tatlı.
Harbiden o ne amına koyayım. Güzel espri canım.
Su anonsu bir daha yapalım. <laughs> Al lan.
Hala da yiyor amına.
Al. Sufleyi.
Ye reis.
Nerede düştüysem oraya geri alın.
Ajda Pekkan. Ajda Pekkan.
Ay korktum.
Nazara geldi.
Vallahi öyle. Vallahi büyük.
Kapıyı da açan yok.
Demek ki.
Emre dikkat dikkat.
Bunu biliyorum ya. Emre, a Emre, a.
Ya Rabbim. Aman Emre. Aa Emre. Boşuna mı dedim dikkat diye. Ah ah Emre.
Ah yapıyorum. Kameram da çekiyor ya hala.
Ay yazık çamur
Emre iyi misin?
Aga ya. Bu muhabirlerde bir şey oluyor ama yani. Neden yani?
Bahtsızlıktan.
Bahtsızlık değil bu bence. Bazı şeyleri bilerek yaparsan bunun adı bahtsızlık değildir.
Ay Allah'ım ya Rabbim.
<laughs>
Aşk oğlum.
Yetkilimiz ve noterimiz için sizlerden büyük bir alkış
Bu kadının surat ifadesi çok iyi, sonra böyle bir aa yapıyor.
rica ediyorum efendim. Kendilerine hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz.
Bak aa.
Tepki veremiyor.
Ne oldu amına koyayım ya? Niye 180'e düştük?
Denn ich oft in Gedanken.
Ritimde düşüyor kadın.
Şimdi bu bir kez daha teşekkür ediyorum gerçekten. Ya yok bak şimdi nasip oldu.
Abi bu hastalık, buna gülmeyelim.
Evet.
Yıldız ablam be.
Tamam bir şey yok.
Abi Yıldız ablam.
Düştüm ya.
Aman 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 astılar fermanı.
Abi neden ya? Neden motosikletle girdin araya ya?
Urfa Mardin beyle.
Eyvah. Abi niye motosikletle stüdyoya girersin ya? Biri hala Titanic batarken çalmaya devam eden orkestra gibi ama. Ya abi.
Attıktan sonra biraz hareket ettikten sonra bisiklet gibi aynı. Tut elini.
Gitmiyor.
Yok yok biraz ters yapıyorsun, böyle yapacaksın. Tamam yavaş yavaş yavaş.
Abi çok cringe ya.
Eli gitti. İyi misin?
Biz şeydeyken Edirne'de eniştemin oteline gelmişti. Sene 2001-2002 Gülben Ergen. Ben de eniştemin otelindeydim. Korumaları vardı o zaman, bir dizide oynuyordu bu Dadı diye, çok meşhurdu Gülben Ergen. Korumaları beni Gülben Ergen'in yanına almamıştı amına koyayım. 8 yaşında 9 yaşında çocuğum, sanki bir şey yapacağım. Tövbe estağfurullah. Daha şey <laughs> haberimiz yok. Kovmuşlardı beni korumaları. Ne ağlamıştım amına koyayım ya. Hemen böyle yan koltuğumda oturuyordu. Vallahi billahi.
Hayır, açılmadı.
Irak Dışişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi.
Aga.
Söyleyelim, gerçekten zorlu şartlar altında yayın yapıyoruz. Biz de burada sıcak
Gülemiyordu ya ona.
Gülün de amınıza koysunlar.
İpekçim izin verir misin? Biraz sarılabilir miyim? Ah, çok özledim ben onları. Biliyorum onlar da beni çok özlediler. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi misiniz? Onlar benim göz bebeğim, seyircilerim. Bir dakika, bir dakika. Hepinizi öpemeyeceğim. Hepinizi öpemeyeceğime göre. Hepinizi öpemeyeceğime göre.
Evet.
Ben bir düşeyim abi.
Bir şey oldu mu? Olmadı. Olmadı.
Bu Türk sahnesinin en klas bayılışıdır amına koyayım.
Evet.
Bayılışa bakın chat. Bak gidiyor. Bak hoppa. Oğlum alkışlamayın lan amına koyayım. Kolonya neyin yok mu?
Suç alın.
Bir daha diyorlar. Harbiden.
Behlül gitme.
Ayda. <laughs> Ananı sikeyim.
Çok kötü ya.
Abi biz neler izlemişiz ya amına koyayım.
Seyirciler de aşka gelmişti. Kıskananlar çatlasın diye tezahürat yaparken sanatçı nazara geldi.
Bir numaralı kankim abone oldu. Ay. Oğlum kötü düşmüş ama ha.
Abi sen hiç DJ'ken falan düştün mü böyle?
Hayır amına koyayım ya, niye düşeyim?
Sen vereyim mi kadın?
Ananı sikeyim.
Benim bir kalkıp
Kafayı vurmamış Allah.
Noise Boy, aga çok paran olsa hangi arabayı alırsın? Ya iyi bir Range Rover alırım herhalde, Jeep. Ya da Mercedes'in şeyi yok mu, Jeep'i? Onu alırım.
Erdoğan Cumhurbaşkanı olacak. Burada da bir boşluk var.
Spiker canlı yayında böyle bayıldı.
Niyetiyle geldiğini asla düşünmüyorum. Yani bunun hem kendisi...
Öyle konuşursan bayılır tabii.
Abi konuşmayacağım öyle, hakkında konuştum bu bayıltır adamı yani ha.
Düşünmüyorum. Yani bunun hem kendisi...
Yani herkes biliyor abi.
Tamam, herkes
veriyorsa herkese veriyordur Baykan da.
Yani veriyorsun.
CLA mı? Moruk CLA'larda C serisinde Mercedes'in dizellerinde Renault motoru var, haberiniz olsun. Aynen. Mercedes'in C serisinin dizelleri Renault motordur. A serisi de.
Reklam arası, reklam arası. Kısa bir reklam değerli izleyenler.
Ananı sikeyim. Burada kim bayılıyor? Ananı sikeyim.
Adana'nın Ceyhan ilçesinde kredi kartı borcunu ödeyemeyince bunalıma giren bir vatandaş
Sikeyim.
Kablosunu yorumluyorduk.
Elektrik mi çarptı?
Elektrik çarpmıştı. Önce elektrik çarptı. Şimdi düştüm, kafayı gözü yarıyordum. Bugün bu stüdyodan mübarek cuma günü sağ çıkarsam devam edeceğim efendim.
Bunu da al.
Ha, reis geldi.
Aa.
Çek, çek, çek.
Ananı
İyi misin?
Abla sen neysin ya?
Oo, bir de taş var orada.
Ay. Bak bak Yılmaz Morgül'e bak şimdi bak.